Qualcomm'dan Intel'e kırmızı ışık. Dev işlemci geliştiricisi Qualcomm, gelecekte üreteceği işlemcilerde Intel'le çalışmayı düşünmediğini, Samsung ve T S M C gibi işlemci üreticileriyle yola devam edeceğini söyledi. Biliyorsunuz ki şu anda Intel tarafı on sekiz A ve on dört A gibi teknolojilerle iki nanometre altı işlemciler üretmeye mesai harcıyor. Şirketin şu anda verimlilik tarafında ciddi sorunlarla karşılaştığını biliyoruz ve yeni nesil Panther Lake serisi işlemcilerde bileşen açısından bir kısmı T S M C'ye, bir kısmı Intel Foundry'e ürettirecek gibi duruyor. Yani eğer yeni bir gelişme olmazsa önümüzdeki aylarda. A B D hükümeti ise kendi ülkesindeki şirketlerin, yani A M D, Qualcomm gibi işlemci üreticilerinin Intel'le çalışmasını istiyor. Biliyorsunuz ki Intel, Qualcomm, Apple gibi devlerin de kendine has bazı değerlendirmeleri var. Qualcomm'un ve Apple'ın bu konuda geçmişte çok ağzı yandı. Onların zaten Intel'le çalışmaya hemen yanaşmayacağını tahmin ediyordum ben. İlk kırmızı ışık Qualcomm'dan geldi ve dedi ki biz şu anki koşullarda Intel'le çalışmak gibi bir riski alamayız. İlerleyen dönemlerde Intel'in bu konuda bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacağına kanaat getirirsek Intel'le çalışmayı değerlendirebiliriz. Yani anca Intel sözünü tutar, gerçekten vaat ettiği verimlilikte işlemcilerini üretir. Qualcomm belki Intel'in kapısını çalar işlemci üretimi için. Fakat A B D'nin Intel'e ortak olmasıyla birlikte sanıyorum artık ülkede şirketler için her şey eskisi gibi olmayacak. Trump biraz da şirketlerin imparator olmasına göz dikmiş gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum.